Bana onun ne olduğunu söyler misin acaba? Acaba o ne, bana bir söyler misin? Bir bakabilir miyim neymiş? <gasps> Kinder dev sürpriz yumurta. Anneciğim ne kadar büyükmüş bu, dev gibi. Açmaya mı çalışıyorsun? İçinden de kocaman bir oyuncak mı çıkıyor acaba bunun? Ay, çikolatası da kocamandır bunun şimdi. Aç bakalım hadi. Ay ne çıkacak içinden acaba? Çok merak ettim anneciğim. Açıldı mı? Aa, o yumurtasına bak Can Ateş, kocaman. Vay canına. Dev sürpriz yumurta. Aa, bakayım. Dinozor yumurtası gibi kocaman. Gördün mü anneciğim? Ay, nasıl yiyeceksin onu? Kocaman bir çikolata o. Nasıl yiyeceksin anneciğim? Aç bakalım. İçindeki yumurtası da kocaman mı acaba? Ben açayım, yardım edeyim mi sana? Dur, üzerine sürme. Üzerine sürme. Açıyorum.
Wow.
Wow! Ay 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 ay. Ay, tabak getirseydik keşke anneciğim. Çikolata yaptık her yeri. Wow! Yumurtanın büyüklüğüne bak. Tabak mı getireceksin? Evet, benim oğlum tabak getirecek. Çocuklar bakar mısınız? İçinden çıkan yumurta da kocaman çıktı. Çikolatası da kocaman. Kinder'in dev sürpriz yumurtasıymış bu. Ay anneciğim, aa, tabak getirdi benim oğlum. Getir koyalım çikolatalarını içine. Koyalım, aferin benim oğluma. Aferin. Aferin oğluma benim. Şimdi koyalım bunları. Ay, tatlı mı? Güzel mi anneciğim? Tamam. Dur burasını temizleyeyim, sonra yumurtanı açalım. Tamam mı anneciğim? Evet, temizledik. Tertemiz oldu değil mi anneciğim? Çikolatası da çok lezzetliymiş sürpriz yumurtanın ya. Beğendin mi? Evet. Aç bakalım yumurtanı, ne çıkacak içinden? Açamıyor musun? Ay çok mu sert? Zaten kocaman bir yumurta o. Acaba ne çıkacak ki içinden? Çok merak ettim. Yardım edeyim mi açman için? Hadi getir açalım. Ver bana. Ver bakalım bana. Dur açalım bakalım ne çıkacak içinden. Aa, bu ne?
Wow.
Ne bu?
Wow.
Aa, dur bakalım bu neymiş? Ay, ay, bu ne güzel bir şey böyle.
Wow. Wow. Wow.
Wow. Dur bakalım takalım.
Wow.
Geyik çıkmış anneciğim, bu bir geyikmiş. Gördün mü?
Bu bir geyik. Takabilecek misin? Tak bakalım bu geyik nasıl bir şey oluyormuş böyle. Dur bakalım. Dur bakalım nasıl bir şey oluyormuş. Aa! Nasıl bir şey acaba bu geyik? Burada da kağıdı var. Getir ben takayım, yardım edeyim sana. Getir bakalım anneciğim. Şimdi bunu alıyoruz. Evet. Böyle mi takacağız? Evet. Böyle takacağız. Aa, taktık. Ay çok tatlı oldu ya. Baksana Can Ateş. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapacakmışız? Hemen bakalım. He, bunu böyle mi koyacağız? Bunu da böyle koyacağız. Burası nereye takılacak? O da buraya mı takılıyor? Aa, onu da buraya takalım.
Ay.
Evet anneciğim. Yıldız. Ay. Evet. Şimdi basacağız sanırım düğmesine. Bas bakalım. Bas bakalım. Ay. Aa! Nasıl oldu bakayım, nasıl oldu? O da mı çıktı? Getir bakalım, o da çıkıyor mu acaba? Basınca bilmiyorum ki. Kağıdına bakıp kontrol edelim, dur. Tak bakalım anneciğim, bastır üstünü, taktın mı? Takıldı mı? Dur basayım mı ben? Nasıl oluyorum? Sen mi basacaksın? Hadi bas bakalım. Bas. Ay! Çok uzağa zıplaması gerekmiyor mu bunun? Dur bir de ben deneyeyim. Şimdi böyle takıldı mı bu? Evet, böyle yapıyorsun. Ha, böyle zıplıyor bu. Şimdi anladım, tamam. Ama bir şey söyleyeyim mi Can Ateş? Bak burasında tekerlekleri de var bunun. Baksana altında tekerleği de var. Ay ne kadar güzel bir oyuncakmış bu ya. Geyik değil mi anneciğim? O geyik çıktı oğlumun yumurtasından. Dev sürpriz yumurtası vardı benim oğlumun. Açtık. İçinden ne çıktı? Geyik. Evet, kartal çıkmadı bu sefer. İçinden geyik çıktı değil mi anneciğim? Evet, çok da tatlıymış geyik. Ne kadar da güzelmiş. Kocaman da bir yumurtasının kabı var. Bakar mısınız? <gasps> Benim elim kadar neredeyse. Çikolatası da kocaman. Dev sürpriz yumurta. Aa, çok güzel anneciğim, çok beğendim ben. Beğendin mi sen de? Takamadın mı anneciğim? Ben yardım edeyim mi sana? Bak böyle yapacağız. Hop.
Aa, merhaba geyikçik. Ay geyiğe de ver çikolatandan, geyiğe de ver. Sadece sen yeme, geyiğe de ver. O da yesin yazık. Acıktın mı sen de? Aa, çok güzelmiş anneciğim. Beğendin mi geyiğini? Ay. Çikolatası da çok güzelmiş bu Kinder'in. Harika, bayıldık biz, bayıldık. Bayıldık biz değil mi anneciğim? Evet anneciğim. Çok güzelmiş çünkü oyuncağımız da çok güzel çıktı. Kocaman bir sürpriz yumurtanın içinden kocaman bir yumurta çıktı. O yumurtanın içinden de böyle minnoş çok güzel bir geyik çıktı. Çok sevdik biz. Biz geyiğimizle oynayalım o zaman biraz, değil mi anneciğim? Zıplıyor çünkü bu geyik, tekerlekleri de var altında. Çok güzelmiş. Bir sonraki videoda görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.